Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yüz bire geldim. Lav'ın üçlü meşrubat bardağı var. Bu şekilde. Bu üçlü bardağın fiyatı on iki doksan beş. Bir yan tarafında ise yağlık sirkelik var. Siyah kapaklı. Bunun fiyatı ise beş lira elli kuruş. Bir yan tarafında ise şekerlik var. iki yüz elli beş C C. Bu şekilde. Bunun fiyatı da dört lira doksan beş kuruş. Evet, bir yan tarafında ise cam sunum tepsisi var. Şöyle hoş bir görüntüsü var. Ve ovalı da mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi kelebek desenli. Bunun fiyatı ise yedi lira elli kuruş. Farklı modeli de var böyle bu şekilde. Güzel modellerle gelmiş. Bir yan tarafında ise kare fırın kabı ve oval fırın kapları mevcut. Daha önce de gelmişti bu. Güncel herhalde. Bir yan tarafında ise ovalı var. Bu ikisinin fiyatı aynı. Ne kadarmış? sekiz buçuk liraymış. Hemen bir aşağısında kavanoz var. bir otuz beş litre. Şöyle çok şık tasarımlı mavi bir desenleri var, beyaz kapaklı. Bunun fiyatı sekiz lira doksan beş kuruş. Bir yan tarafında ise şöyle gördüğünüz gibi yağdanlık var. Farklı modelde.
Bunun fiyatı ise desenli cam ürünler karma altı doksan beş. Bir yan tarafında ise yemek tabağı var. Siyah, içi parlak, dışı mat. Bir aşağısında yirmi bir santim, beş doksan beş bunun fiyatı. Bir de düz beyazı da var.
İnternette daha dörtlü seti vardı bunun.
Burada yirmi altı santim kek kalıbı var. Bu şekilde görünüşü. Granit efektli. Bunun fiyatı elli lira. Burada da kek kalıpları var. Şöyle bu şekilde. Bunun fiyatı da bunun fiyatı ise on dokuz lira doksan beş kuruş.
Dışarıdakine gideceğiz mi?
Turta kalıbı. Bu da bu şekilde bir kalıp. Bunun fiyatı da hemen hemen aynıdır herhalde. Nerede yazıyor? Burada kırlentler mevcut. kırk santime kırk santim. Bu böyle bu şekilde Beşiktaşlı ve Fenerbahçelisi de var. Fiyat on bir lira doksan beş kuruş. Burada Hobby Life'ın üçlü saklama kapları mevcut böyle bu şekilde. Bu farklı renklerle gelmiş gene. Üçlü set bu da. Aynı şekilde. Bu da üçlü. Bu da üçlü.
Hobby Life'ın üçlü saklama kabı beş lira elli kuruşmuş. Bir yan tarafında ise ne görüyoruz? Bu vakumlu yemek kabı ikili bir şekilde. Şöyle gösterelim, daha net görelim. Şöyle yandan kulpları var. Şöyle. Evet. Bu ürünün fiyatı ne kadarmış? yirmi dört lira doksan beş kuruş. Bu renk seçeneğinde de varmış arkadaşlar. Burada yuvarlak borcam görüyoruz tepsi, tepsi şeklinde. iki bin dokuz yüz elli C C. Bunun fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Burada Paşabahçe'nin çay setini görüyoruz. on iki parça toplamda. Bu şekilde sade, şık bir tasarım. Dümdüz. Bunun fiyatı ne kadarmış arkadaşlar? on iki parça yirmi dört lira doksan beş kuruş. otuz, otuz dokuz, otuz dokuz doksan beşten yirmi dört doksan beşe inmiş indirimde şu anda. Ve bir yan tarafımızda lavın bardağı var. Bu da on iki parça. Bardağın gold bir çizgileri var. Diğer rengi ise burada arkadaşlar. on iki parça. Fiyatlara geçecek olursak bu on iki parça çay seti Alina'nın fiyatı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Burada cam kaseler var on iki santim.
Fiyatlar, tane fiyatı bir buçuk. Bunlar güncel mi acaba? Bu e, lisanslı bardakların fiyatı ise dört buçuk lira. Şurada kupalar var. Bu kupanın fiyatı yedi doksan beş. Şöyle Kral Şakirli matara var. Cam. Cam ürün. Üstü plastik kapaklı. yedi, yedi lira doksan beş kuruş. Bu da mavisi. Burada çift kişilik sıvı geçirmez yatak var.
Masa örtüsü mü onlar?
Evet. Bu alezin fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. E bir yan tarafında ise masa örtüsü var. Lüks masa örtüsü yüz elliye iki yüz santim. Şöyle yakından kamera netleşirse evet.
Aynı değil mi hepsi?
Evet evet aynı.
Nasıl, güzel mi?
Şu birazcık düz, bu birazcık yuvarlak çiçekli biraz.
Hangisi daha güzel ya? Benim de ihtiyacım var. Vardı. Bir de tahta vardı.
Aynen abla, bunu bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş.
Soğan tahtası yok. Veremedim herhalde.
Paşabahçe'nin bu tarz on iki parça çay keyfi seti var. Şöyle bu şekilde. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bardakları da tombulmuş. Bunun fiyatı da yirmi, yirmi yedi lira elli kuruşmuş. Burada prizler gelmiş. Üçlü priz. Siyahı, beyazı ve pembesi. Fiyat ne kadar? Üçlü, üçlü yirmi iki, bir buçuk metre. Üçlü yirmi iki lira doksan beş kuruş. Abla senin dediğin bunlar mı? Bak burada bir şeyler var. Tahta var. Gel bak istersen. Gondol'un kaymaz kesim panosu.
Baktım baktım hiç.
Şu mu abla?
Bu mu?
Kesim panosu bu da.
Ne kadar bunlar ne kadar?
Fiyat bakacağız. dokuz, dokuz doksan beş abla.
Bir tane alayım ya. İyi oluyor diğerleri.
Güzelmiş ama. Evet.
Ha, bir gün de alayım. İyi ben aradım bulamadım. Diğeri de var ama onun altı yok. Değil mi?
Sen hangisini istiyorsan pembesi var, yeşili var, moru var.
Size bir yeşilini alayım bari.
Fiyat dokuz doksan beş.
Ha, dokuz doksan. Bardak aldın mı sen?
Benim var evde. Almadım o yüzden. Burada farklı desenlerde, modellerde tepsiler var.
Bak tahtanın altına onu, onları koyuyorlar.
Bak bu güzelmiş abla bu tepsi.
Onlar ne kadar? Dokuz doksan.
Yok. Nerede yazıyor? Yok. beş lira. beş lira abla. Şöyle siyahı da varmış. Fiyat dört doksan beş. Sepet çeşitleri varmış böyle bu şekilde. Fiyat dört doksan beş. Yuvarlak üçlü saklama kabı var böyle bu şekilde. Bunun fiyatı ise dokuz doksan beş. E, bir yan tarafında ise gene mataralar var. altı yüz seksen milim ama plastik matara bu. Flamingolu en sevdiğim. Şöyle yeşili de var. Kaktüslü. Kaktüslü, kelebekli, flamingolu. Fiyat ne kadarmış? dört lira doksan beş kuruş. Abla bak burada cam sürahi var ihtiyacın varsa. Siyahı da mevcut. Ne kadarmış fiyat? dokuz lira doksan beş kuruş. Burada çarşaf seti varmış. Şöyle. Bunun fiyatı yastık kılıfı elliye yetmiş santim, çarşafı ise yüz altmışa iki yüz otuz santim. Fiyat yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, Fenerbahçelisi de mevcut. Bu da aynı şekilde. Bir adet çarşafı, bir adet yastık kılıfı mevcut.
Burada vakumlu poşet var, yetmişe yüz dört santim. Bunun fiyatı dokuz doksan beş. Ve çoraplar gelmiş. Kız erkek çorap altı, altı buçuk, dört doksan beş, dört yetmiş beş. Burada kapaklı lavın şişeleri var. Ee, az önceki, az önce videonun başında bardaklarını göstermiştim size. Şöyle pembesi de mevcut. Fiyat on iki doksan beş. Ve burada kare kavanozlar mevcut. Şöyle siyahı, kırmızısı, siyah kırmızısı ve bir, bir küçük boyu daha var. Bunun fiyat on iki buçuk lira. Evet, burada çakmak varmış. Doldurul-, doldurulabilir çakmaklar. Farklı renklerde var. Bunun fiyatı yedi doksan, yedi doksan beş. Bıçaklar var. Meyve bıçağı beş, beş doksan beş. Şöyle bıçakların fiyatları var. dört doksan beş, üç buçuk, beş doksan beş, dört, dört doksan beş, altı buçuk. Evet arkadaşlar, burada granit tencere var. Cem. Burada farklı bir rengi daha var. yirmi dört santim bu tencere. Fiyatı ise elli dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Nero'nun iki yıl garantili on altı santim sos tavası var. Bu erzak kabı yedi buçuk lira. Burada Nero'nun gene krep tavası mevcut. Bu ise farklı rengi, farklı modeli. Bunların fiyatı yirmi lira olsa gerek. Burada yirmi altı santim tava var. Bir altında ise pembesi var aynı şekilde. Fiyatı nerede yazıyor? Fiyatını göremedim. Çok güzel bir set buldum. Nero'nun kızartmalık seti. İçinde süzgeci var. Ama bunların fiyatlarını asmamışlar. Bunun bence fiyatı ortalama otuz otuz beş lira olması gerek. Burada organizerler var. Üçlü, çok amaçlı organizer var. Pembe, gri, beyaz renk olmak üzere. Ee, fiyat yirmi lira. Şunu, evet, yirmi lira. Burada saç kurutma makinesi var. Ventus saç kurutma makinesi. Fiyat yetmiş beş liraymış. Şöyle üstten. Burada bir yoğurt makinesi var. Şöyle üstten bakalım. Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Burada Relax termos var. iki litre. Ee, bunun fiyatı ise yetmiş beş lira arkadaşlar. Burada Kiwi'nin kettle'ı var. Bunun fiyatı asılmamış ama kırk lira olsa gerek. Arkadaşlar bu kahve makinesi. Ee, Flavel. Fiyatı çok uygun. Bayağı uygun. Bunun fiyatı yüz liraymış. Acaba nasıldır? Köpük çıkartıyor mu? Bayağı uygun geldi bana. Böyle bu şekilde. Sorduğumda yüz T L dedi. Bayağı uygun geldi bana.